Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz süs e, bitkisi olarak kullanılan e, ve çit bitkisi olarak da çok yaygın kullanımı olan bir bitki. Ancak bitkinin e, bazı yerlerinde kırmızı renkli oluşmuş meyveler gördük. E, her dem yeşil olan çalı formundaki bu bitki bu tür meyveler de oluşturuyor. E, yumurta e, şeklinde ve zeytinden biraz büyük, parlak kırmızı renklere sahip e, bir meyve. Meyve önce yeşil, olgunlaşınca kırmızı renk alır. İçi çekirdeklerle dolu olan meyve e, yenilebilir. Özellikle onu söyleyelim. Bunu park ve bahçelerde gördüğünüzde koparıp e, yıkadıktan sonra yiyebilirsiniz. E, tadı hafif mayhoş ve aromatik bir yapıda. Taze olarak tüketilebildiği gibi e, bazı e, ülkelerde jöle, reçel, marmelat e, olarak kullanıldığı ve değerlendirildiği biliniyor. İşte bu çit bitkisinin kırmızı renkli meyvelerinin yenilebilir olduğunu, hafif mayhoş ve aromatik bir tatlı olduğunu söylemek isteriz.